Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 3-9 Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş Kova burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Bu size Güneş'ten güzel bir enerji getiriyor bu dönem içerisinde. Kova yeni ayı doğdu biliyorsunuz geçtiğimiz hafta. Şimdi bu hafta ay ışığını yavaş yavaş büyütecek. Hilal fazı ilk dördün fazına doğru ulaşacak. Bu da özellikle yeni ay hedeflerinizi biraz daha görünür hale getirirken hayatınızda büyüme, gelişme imkanlarını da arttırmaya başlıyor. Kişisel girişimleriniz, çocuklarla ilgili konulardaki aktiviteler, sanatsal etkinlikler, sosyalleşme fırsatları ve tabii ki aşk hayatınız biraz daha öncelik kazanmaya başlayabilir. Pazartesi günü Ay Koç'ta olacak. Pazartesi günü eş partner konuları, ikili ilişkileriniz, işbirlikleriniz, başkalarından aldığınız hizmetlerle ilgili konular, bireysel danışmanlıklar ve benzeri alanlarda daha aktifsiniz. Salıdan itibaren ise Ay Boğa burcunda geçecek. Bu hafta Salı ve Çarşamba günü daha çok para işlerinize, parasal hesaplara, banka işleri olabilir, ödemeler olabilir, yatırımsal konular olabilir, alışverişler olabilir. Bunlara ayırabilirsiniz. Bu hafta yönetici gezegeniniz Venüs Balık'tan ayrılıp Koç burcuna geçecek. İlişki evinizde önemli bir transite başlıyor. Bu yıl biraz daha özel olacak bu geçiş çünkü Venüs retrosu da yaşayacağız aynı noktada. 4 Mart'ta Venüs 40 günlük bir gerileme yapmaya başlayacak. Koç'ta başlayacak, Balık'ta devam edecek. Dolayısıyla bu Şubat ayındaki geçiş, Venüs'ün hareketleri aslında Mart ayında tekrar bir gözden geçirilebilir. İlginiz, odağınız tabii ki ilişkilerinize yönelecek. Özellikle evliyseniz eşinizle ilgili konular, evliliğiniz, ortaklı işleriniz varsa işbirlikleriniz, bazı anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, girişimleriniz, arkadaşlıklar, flört konuları, yani buraları biraz daha öne çıkaracak bu kombinasyon. Venüs Koç'ta çok sabırsız, heyecanlı olabilir. Venüs retrosu da olacağı için mümkün olduğunca ilişkilerde sabırsız, heyecanlı, böyle aşırı düşünmeden hareket etmemek lazım bu dönem içerisinde. Biraz daha dengeli, daha büyük resmi görerek, daha uzun vadeli düşünerek hareket etmekte ya da beklentilerimizi o yönde tutmakta fayda var sevgili teraziler. Ve Perşembe günü Ay İkizler'de olacak. Perşembe ve Cuma günü zihinsel anlamda çok hareketlisiniz. Entelektüel konular, bilgi paylaşımları, tabii ki ticari aktiviteler, eğitim konuları, özellikle sosyal medya, internet üzerinde, medya üzerindeki hareketlilikler öne çıkıyor. Seyahatleriniz, yolculuklarınız olabilir ya da bazı seyahatleri organize edebilirsiniz. Yurt dışı konuları da yine Perşembe ve Cuma günü sizin için biraz daha öne çıkacak gibi görünüyor. Hafta sonu Ay Yengeç'te. Hafta sonu biraz daha hani özel hayatınıza, ebeveynlere, ailevi konulara yönelebilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız aile işi ve benzeri konular da tabii ki hafta sonu uğraşmanız gereken biraz öne çıkan konular ama Mars da orada geriliyor biliyorsunuz. Biraz ailevi konularda, Hassasiyetleriniz olabilir. O yüzden otorite figürleriyle ya da ebeveynlerle çatışmamaya çalışın. Duygusal hassasiyetleri iyi yönetip daha dengede kalmakta fayda var. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.